Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ee, sesimi duyduğunuz üzere bizler çok kötüydük. İnanın bir haftadan beri. Ee, dün biraz, bugün biraz iyiyim. Allah şükürler olsun. Kalkıp bir şeyler yapabiliyorum elhamdülillah. Ee, düne kadar e, çok kötüydük arkadaşlar, inanın. Ee, ben kaç yaşımdayım? elli dört yaşıma giriyorum. Ben tabi bu şekilde böyle bir değişik bir hastalık vermedim. Grip oldum ama bu şekil olmadım. Allah kimseye göstermesin. Dikkat edin arkadaşlar. Çok hızlı geçici bir hastalık bu. Allah kahretsin, tövbe estağfurullah ya Rabbim, öyle de demeyeyim. Rabbim inşallah bir daha göstermesin. Ama gerçekten çok zor bir hastalık. Ee, ben çok gerçekten bu hafta e, mahvolduk. Ben, Özlem, Özge, e, çocuklar, yavrucuklarım, onlar da çok fena oldular. Onlar da ağır atlattı. Ee, bu şekilde arkadaşlar, yani bir haftadan beri hepimiz ölü gibi yatıyoruz. Özge burada iki günden beri e, onu babası hastaneye getirdi. O çok, daha çok kötü oldu. Boğazları bütün böyle bir iltihap olmuş onun. Acile getirdi babası arkadaşlar. Orada ona antibiyotik vermişler. Şimdi iki günden beri burada. Ben ona bir şeyler yapıp böyle bakayım diye böyle işte ayakta olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Birisinin ayakta olması lazım. Evet, ne yapıyorum? Dün ben bir tencere kemikli et haşlamıştım. Ondan birazcık et artmıştı. Onu da şöyle bol sarımsaklı, hiç içine pirinç falan atmadım. Bol sarımsaklı, böyle yoğurtlu, böyle bir meraneli bir çorba yapıyorum arkadaşlar. Sarımsak çok iyi geliyor biliyorsunuz. Soğan da doğradım bir baş kez. Şöyle bir güzel bir çorba yapayım dedim. Özge haplarını yuttu. Kahvaltımızı yaptık. Haplarını yuttu. E, o uyuyor biraz. Ben de namazımı kıldım. Kur'an'ım vardı okuyacak. E, yarım kalmıştı. Onları tamamlıyorum. Sabah bir yarısını okudum. Şimdi bir yarısını daha okudum. İnşallah Allah kabul etsin. E, yavaş yavaş anca arkadaşlar tam üç dört gün oturarak namaz kıldım. O kadar böyle bir. Neyse sonra sizlere daha ayrıntılı anlatırım. Şimdi bir çorbayı bir göstereyim dedim. Sizlere bir açılış yapayım dedim arkadaşlar. E, havada bayağı bir sert. Artık bayağı bir şey arkadaşlar. E, akşamları falan çok soğuk oluyor. Yani bu şekilde e, yani kış kışa bir merhaba dedik artık yani. E, bakalım arkadaşlar ilerleyen saatte de ne yapacağız, ne edeceğiz, görüşürüz inşallah. Biraz da pırasa doğramıştım, gösterdim az önce sizlere. Bakın şöyle azıcık pirinçli gelen şöyle. E, onu da attım. Şimdi su kaynatıyorum içine koymak için. E, çorbamız hazır. Evet, çorbamız hazır oldu. Bir de pırasa yaptım yanına. E, şimdi bakalım yeter akşama. E, olmazsa başka bir şey de yaparız inşallah. Tabi buzdolabında etimiz de var dünden kavrulmuş. Birazını sulu yapmıştım. Birazını kavurma yapmıştım. Kavurmamız da vardı arkadaşlar. Bu şekilde bakalım. E, hava böyle yağmurlu gibi.
Ay inanın normalde pazar günü televizyonda bir şey olması lazım. İnsan böyle pazar televizyon bakacak. Pazar günü televizyonda bir şey yok inadına. Böyle bir e, duruyoruz bakalım. Aynı film aynı şekilde devam. Evet, şöyle bahçeyi göstereyim sizlere arkadaşlar. Çiçeklerim orada kırmızı duruyor. Ee, artık biberler öldü. Ee, çünkü artık don oluyor geceleri. Artık veya don arkadaşlar. Bu şekilde böyle bakalım. Hayat devam ediyor her şeye rağmen.
Herkese ikinci günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, bizi soracak olursanız çok şükür biraz daha iyiyiz. Şöyle sizlere kahvaltı masasından bir açılış yapayım dedim. Bu dünkü videonun devamı olacak. Bugün annemin doğum günü. Şöyle kalktık ablamla iki yazıştıydık. O da biliyorsunuz ki hepimiz bir haftadır çok kötü hastayız. Bir buçuk haftadır hatta. Ee, bugün işte evde birazcık temizlik falan yapacağım. Çocukları size getireyim Özge dedi. Ben de tamam getir abla dedim. Gelmişken kahvaltı da yaparız. Annemin doğum günü var hem dedim. O da olur mantıklı dedi. Şöyle ım, kaşarlı böyle menemen yaptım. Daha sonra işte balık kızarttım. Babam şimdi pomes alacak gelirken. Pomes kızartırız dedim. Şöyle yumurta falan haşladım. Her şeyi buraya koydum. <clears throat> Çayımızı da demledim. Şimdi bu ocağı falan bir siliyorum. Ondan sonra e, kızartmak için e, yağımızı koyacağım. Babam <coughs> gelince de patatesleri kızartacağım. Bu şekilde az sonra inşallah sizlere devam çekim yapacağız.
Poşet yapmış kız.
Aa! Ömer! <coughs> Sen ne aldın?
Oh, Allah razı olsun. <coughs> Ne yavrum o?
Tipe bak ya.
Onlar benim mi?
Hoş gel. Beni tam öpme gene, ben azıcık daha hastayım, tamam mı aşkım?
Canlarım benim büyümüşlerdi yavrularım benim anneannelerine doğum günü hediyesi alırlar.
Ömer'e bak.
Teşekkür ederim yavrularım hasta.
Tamam aşkım.
Herkes hasta, herkes. Aşkım.
Hoş geldin Gülşen.
Onun günü başka. Anne, sen neredesin kaç gündür ya? Aşkım.
Sen neredesin?
Sen neredesin?
Sen neredesin? <laughs>
Bana ne diyecektin sen?
İyi ki doğdun.
Neydi? İyi ki doğdum anneanne. Hadi söyle. İyi ki varsın anneanne de bakayım.
Bunun dili gitmiş.
Söyle hadi.
İyiymiş bu hasta olunca.
Hadi.
He?
Hadi iyi ki doğdum anneanne.
Ee, camın önünde bir tane akulada var ama senin mi?
İyi ki varsın desene, bu ne la? Bu nasıl bir şey böyle? Beğeneyim ben bunu.
Ay.
<laughs> Hoş geldin bakalım.
Bakayım çiçeğine, çok güzel.
Oo, oo, Oh, Allah'ım.
Bu da benden olsun.
Yaşlandıkça çiçeklerde şayet bir ilaç oluyor. Bu kadar yaşlandığımızı galiba.
Bu şimdi şey böyle geçiştirme öyle
Geçiştirme.
Hoş geldiniz yavrularım, hoş
bir şeysi.
Hastaydık malum, plan yapamadık bir şey.
geldiniz, hoş geldiniz.
Yok, planlarımız var da birazcık ertelenecek sadece birkaç gün.
Olsun, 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 önemli.
Evet. Normalde yarındı ama
Olsun.
Ama ben bunları getireyim dedim.
Teşekkür ederim.
Tupa da en sevdiğin şey.
Teşekkür ederim. Uzun zamandır tup almadıydım. Tutamam, tutamam Allah.
Tupa, hakiki tupa.
tupa oldu. <laughs> Tupa oldu.
<laughs> Çek.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Biz halen öksürüyoruz. Çok berbat bir haldeyiz.
Aynen. Hasta familyayız biz.
Evet, aynen öyle arkadaşlar.
Biz öyleyiz ya.
Tatlım, öptüm seni.
Kaç gündür öyleyim.
Teşekkürler.
Canlarım benim.
Çek bizi öyle.
Heh, resminizi çektim, tamam. Ne makinesi gel?
Makine mi istiyordun?
Şey, kızartmalık şey var ya.
Yok o değil canım, daha güzel bir şey. Hadi bakalım, makineyi mi aldı diyor.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Aa, Atatürk çiçeği.
Teşekkür ederim.
Doğum günü kutlu olsun aşkım.
<coughs> Hadi bakalım.
Bu da benim hediyem sana bu sene.
<laughs> Hadi.
Ömer ne bu?
Az dur.
Ömer ne bu?
Anne.
Dur az dur.
Işığı yakmıyormuşuz.
Çünkü flakan yapıyor. Yapma.
Tamam.
Ama sadece de...
Ana! Bu ne?
Aa, Fatma Hanım.
Oo, yeni telefonun mu oldu Fatma Hanım?
Hayır, telefon nereden aklına geldi affedersin.
<laughs>
Ya yemin ediyorum.
Deli.
Anneanne niçin öyle diyorsun?
Vallahi.
<laughs> Ay, hepimiz
iPhone mı aldın?
Oha, çok
öksürüyoruz.
Yok.
büyük o.
Yok, iPhone değil. Samsung aldı.
Ne kadar büyük.
Allah'ım.
Oha.
Değil mi?
Anneme telefonu ihtiyacı vardı
He?
Hangisi?
arkadaşlar.
Ha.
Yeni, yenilerden bu?
Yeni yeni.
En, en son çıkanı.
En son.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Sizlere dün biraz vlog çekmeye çalıştım. Onun üzerine Özgü de yine biraz çekim yaptı. Ama biz inanın on günden beri çok kötü olduk. Hepimiz ailecek. Ee, benim sesim bugün biraz daha iyi elhamdülillah. Ee, öksürüğüm de her güne bakarak daha hafifledi. Ee, ben e, elli dört yaşıma girdim arkadaşlar. Rabbim hayırlı ömürler versin cümlemize de bana da. E, otuz, gerçekten o zamandan bu yana ben bu kadar böyle bir değişik bir hastalık görmedim.
Amin.
Zaten öyle bir zamandayız ki artık bugün yaşadığımızın daha farklısı geliyor karşımıza.
Her, her kış başka bir hastalık.
İnanın öyle hastalıklar türedi üredi ki aynen koronadan korkarken şimdi başka bir mikrop ve başka bir enfeksiyonla insanlar mücadele ediyor.
Şimdi başka bir şey.
Ve hastaneler, doktorlar da ağzına kadar dolmuş durumda. İlaç da vermiyorlar. E, diyorlar ki ağrı kesici kullanın, işte ateş düşürücü.
Verecek bir ilacımız yok diyorlar hep.
Aynen öyle. E, antibiyotik verecek durumda olanlara işte antibiyotik, Özge'ye antibiyotik verdiler mesela. Özge çok öksürüyordu çünkü benden kötüydü o. Onunkisi boğaz enfeksiyonuydu. Ama inanın artık karnımızın böyle buralarımız acıdı öksürmekten. Gerçekten çok kötü e, bir e, on gün geçirdim diyeyim. Allah bir daha göstermesin.
Amin.
Halen de geçmiş değil ama Dün aldığımız bir üzücü haberle hepimiz de üzüldük. Uzun zamandır zaten ben sizden bir ara dua da istemiştim arkadaşımızın gelini için. E, kadın kollarına da başkanlık yapmıştı Selvi kardeşimiz. Zaten Almanya'da aşağı yukarı e, hep aynı zamanın gelinleri ve hep aynı arkadaşlıklar, dostluklar hep aynı şekilde arkadaşlar. Aynı bu çevredeyiz hep beraber. Kadın kolları başkanlığı da yapmıştı. Gelini beraber düğün etmiştik, beraber gelin etmiştik. E, gelinimiz bundan beş altı sene önce bir ilik e, kanserine yakalandı. Omurilik kanserine arkadaşlar. Dünyada e, çok nadir bir görülen hastalık dediler. O dediler, bu dediler. O zamandan bu yana neredeyse deneme tahtası ettiler. Doktorlar da elinden geleni yaptılar da yani yapacak bir şey bulamadık dediler. İşte bizim işte böyle bir hastalık fazla görülmedi dediler. Öyle oldu, böyle oldu. Ee, uzun bir zamandır zaten felçti kendisi. Eşi çok iyi baktı. Kayınvalidesi öyle, keza görümceleri öyle. Annesi filan Türkiye'den gelip gitti sürekli arada. Hani herkes elinden geleni yapmaya çalıştı arkadaşlar ama üç tane de çocuğu var. Allah Cenab-ı Rabbim evlatlarına hayırlı ömürler versin.
Amin.
Tabii ki ne oldu? Ee, uzun zamandır artık beyni sıçradı. Ee, yaklaşık bir aydır da artık e, şey odasındaydı böyle hastanede, artık kritik odadaydı. E, gidip bakamadım inanın. Bir hasta oldum, bir öyle oldum. Biz, biz Türkiye'den geldiğimde zaten kritik bir odadaydı, budur yaklaşık. Bir türlü gidip bakma şansımız olmadı. Bazen olmuyor. Allah insanın nasip etmiyor bir şeyleri. Ondan sonra çok kötü hastalandık zaten. E, bir de artık son döneminde insan kendi ailesi görmek ister. E, Almanya'nın da öyle bir güzelliği var. Mesela son zamanındaki o son anların yaşayan hastalara özel bir oda veriyorlar. E, aile bütün sevenleri onu orada o son günlerinde görebiliyorlar. O da güzel bir şey. Biz ablamı hiç görememiştik arkadaşlar, düşünün. Kendi başına orada vefat etmişti. E, bunu da duyunca, bunu da bu, bu da insanı daha çok acıtıyor böyle olunca. Neyse arkadaşımızın yine dün akşam vefat etti arkadaşlar. Hepimiz üzüldük. Zaten bu marul komple yani. E, ben epey bir zaman çok öksürüğüm var, çok kötüyüm diye hastaneye gitmek istemedim cenazenin e, kaldırıldığı yere. Sonra da canım rahat etmedi. Artık buradan eşimle beraber komşularla gittik. Hastanenin çok kalabalıktı. Zaten biz varmadan önce cenazeyi de almışlardı. Biliyorsunuz burada cenaze işlemleriyle D İ T İ B şey yapıyor, ilgileniyor. Cenaze fonumuz var bizim. E, o şekilde cenazesi gitti. Şimdi az sonra cenaze namazımız var arkadaşlar. Ben biraz yiyecek bir şeyler hazırladım cenaze için. E, sabahtır onları hazırladım. Şimdi e, iki buçukta yani ikindi namazını mütakip, iki namazdan sonra cenaze namazı kılınacak. Kardeşimize Allah rahmet eylesin. Rabbim yakınlarına sabırlar versin.
Amin.
Allah mekanı cennet eylesin. Biliyorsunuz kanser hastalarının e, Rabbim müjdesini veriyor inşallah diyelim. Allah onları cennetinden müjdelesin. E, ailesiyle, sevdikleriyle, evlatlarıyla orada buluştursun inşallah.
Amin. Amin.
Bu dünyada ayrı kaldığı sevdiklerini öbür dünyada buluşsun inşallah. Efendimiz'e komşu eylesin arkadaşlar.
Amin.
Sizler de dua edin. Kimin duası kime kabul olacağını bizler bilemeyiz. Hepiniz de şöyle bir Gülfoğlu üç, Gülfoğlu, Gülfoğlu üç, e, Gülfoğlu bir elham okuyup da böyle bir üzerine bağışlasanız o da bunun için çok iyi olacaktır diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ee, bizler rahatsızız diye yazmıştık. Sizler de çok geçmiş olsun dileklerine bulundunuz. Bazılarınızı e, cevap verebildim. Bazılarınızı inanın öksür öksür öksür. Bir de Özge'yi de sürekli burada artık gözetim altına aldım ben. Gönderemedim evine falan kaç gündür burada. Sürekli artık onunla beraber burada e, hasta hasta yani yiyorduk içiyorduk derken onu ayağa kaldırdık Allah'a şükür.
Evet. İyi babam iyi e, şey yaptı. Bizim yanımızda sağlam kalabildi.
Elhamdülillah. Aynen öyle. Eşim de yine sağ olsun keza bize baktı. Dün de doğum günüm vardı. Bu e, hatta bugün Özge dedim. Özge dünkü doğum günüm ömürün ölüm günü olmuş oldu dedim.
Evet.
Üzüldüm dedim.
Kötü bir şey oldu ama.
Bir an kötü bir anı oldu üzerimize dedim. Neyse e, öyle düşünmeyelim inşallah dediğim gibi arkadaşlar. Allah yakınlarına sabırlar versin. Annesine, ailesine, hepsine de sabırlar versin.
Amin.
Herkes elinden geleni yaptı. Rabbim herkesin yaptığını üzerine koysun arkadaşlar. E, ben cenaze namazını kılacağım içinden. Vlog burada kapatalım. Biz epeydir bir haftadır vlog paylaşmadık.
Evet.
Çok kötüydük arkadaşlar. O halde kesinlikle telefonla filan uğraşacak halimiz yoktu.
Telefona bakacak halimiz yoktu. Kafamızı kaldıramadık yani. Çok kötüydük.
Kusurumuza bakmayın ne olur. Ee, bazen olmuyor bir şeyler. İnsanın gönlü hoş olmayınca, canı sağ olmayınca, moraliniz olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Evet.
İnanın dünya e, sizin üzerinize dönüyor yani böyle sizin bedeninizdeki bir acı, bir ağrı varsa hiçbir şekilde kimseye uymuyor yani.
Evet.
Rahat değilsiniz. Diyelim bu videomuzu burada kapatalım. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Dualarınızı katın inşallah bizler de. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.